Evet, merhabalar. Bugün Fahri hocamızla fonolojik bozukluklar nedir, artikülasyon bozukluğu nedir onu konuşacağız. Nedir Fahri? Fonolojik bozukluk nedir? Artikülasyon bozukluğu nedir? Aynı şeyler mi? Nedir bunların farkları?
Bunlar hep birbirlerine karıştırılan şeyler hocam. Fonolojik bozukluk dil edinim sürecinde ana dilin ses bilgisel farklılıklarını yaşanan öğrenme zorluklarıyla beraber çocuğun tam edinememesi. Örnek verecek olursam çocukların ses farklarını örnek veriyorum, arı ve ayı gibi. Çocuk yanlış söylediği takdirde bunları yanlış yazıyor ve ayırt edemiyor gibi sessel farkındalıkları olmuyor. Ya da hece düşmesi, kelimeler içerisinde ses düşmesi, seslerin yer değiştirmesi, bunlara örnek verecek olursam merdiven gibi bir sözcüğü söylerken merven ya da kitap diyeceği yerine seslerin yer değiştirmesi gibi kipat gibi fonolojik hatalar yapıyorlar. Özellikle ses birimlerini ayırt edemiyorlar çocuklar.
Artikülasyonda?
Artikülasyonda ise o aslında tamamen bir anatomik nedenden kaynaklı da olabilir. Anatomik nedenden kaynaklı olmayarak yanlış öğrenmeden kaynaklı olabilir. Çocuğun sesi doğru olarak üretememesi. Artikülasyon bozukluğunda şöyle bir durum var. Birey sesi söyleyemiyorsa sesi öğrenir ve ondan sonra sesi doğru kullanmaya devam eder. Egzersizleri tekrar ettiği sürece ve ses tamamen oturur. Fakat fonolojik bozukluktaysa çocukta zaten o ses ses haznesinde mevcuttur. Çocuk o sesi söylüyordur. Mesela k sesini kitap derken doğru söylüyordur. Ama atkı diyeceği yere attı der. Aslında evet.
farklı zamanlarda söyleyemiyor.
Yani ses pozisyonları değiştiği zaman başta, ortada, sonda, artikülasyon problemi ise bütün sesler orada yoktur. O ses orada yoktur. Yanlış söylüyordur.
Mesela R'yi söyleyememek bir artikülasyon problemi mi, fonolojik bozukluk mu?
Şöyle bir durum, artikülasyon probleminde şöyle örnek verebilirim. R sesini çocuk tutarlı olarak her zaman Y olarak yapıyorsa bu bir artikülasyon problemi diyebiliriz. Fakat çocuk R'yi bazen radyo derken doğru söylüyor ama ortada söyleyeceği zaman, arı diyeceği zaman ayı diyor. Yani çocuk bazen sesi doğru söylüyor, bazen yanlış söylüyor. Bu gibi işlemler çocukta fonolojik hatalara yol açıyor.
Çok önemli bir şey söylüyorsun. O zaman disleksik çocukların erken döneminde gördüğümüz bizim fonolojik bozukluk oluyor daha çok, değil mi?
Şöyle, ya burada kesin bir yargıya varmak doğru değil hocam. Çünkü fonolojik işlemlerde özellikle bu fonolojinin altında olabilir. Sesleri karıştıran çocuklarda disleksik problemler görülebilir. Örnek veriyorum, belki hece düşmesi, ses düşmesi gibi yaşayan problemlerde disleksi problemleri gözükmeyebilir sonraki aşamalarda. Ama sesleri birbirine karıştıran çocuklarda bu sefer yazarken de karıştırma olacağı için disleksi görülme ihtimali daha fazla artar. Hatta evet.
Yani özgül öğrenme güçlüğü aslında. O zaman bu çocuklar okuma yazma ile ilgili de ileride eğer tedavi edilmezse problem yaşıyorlar. Doğru mu anladım?
Evet hocam, doğru anladınız. Fakat çocuklarda ileriki dönemlerde çok büyük bir problem olmaması açısından disleksi görülmemesi ya da okuma yazma güçlüğü gibi durumlar gözükmemesi için çocuklar sesleri karıştırdıkları zaman ailenin erken müdahaleyle bir dil ve konuşma terapistinden değerlendirme alması gerekmekte. Çünkü bunun bir fonolojik bozukluğu mu, yani bu bir Dil bozukluğu mu edinirken çocuk dili bir problem mi yaşadı? Yoksa sadece bir artikülasyon bozukluğu mu? Bunu ayırt etmek önemli.
Tabii sana bir çocuk ve ergen psikiyatrisinin yönlendirmesi de bu noktada çok önemli değil mi?
Tabii.
Çünkü bunların başka bir biyolojik nedeni olabilir, komorbid tanıları olabilir, eş tanıları olabilir.
Şöyle bir durum, böyle bir aile bana başvurduğu zaman daha önce çocuk ve ergen psikiyatristine başvurmadıklarını soruyorum. Çünkü ben çocuğu sadece dil edinimiyle alakalı değerlendirebiliyorum. Hekim bakış açısıyla bakamıyorum. Muhakkak hangi çocuk gelirse gelsin ailenin bir çocuk ve ergen psikiyatristine gidip ondan bir değerlendirme alıp, çünkü şöyle bir problemle karşı karşıya kalabiliyorum. Ben çocuğa sadece bir bakış açısıyla bakabiliyorum ve bu çocuğu eksik değerlendirmeme yol açabiliyor. Ama psikiyatristin önereceği bunun yanında bir ergoterapi, bir özel eğitim ya da başka bir eğitim ya da bir ilaç takviyesi, benim bir ihtiyaç varsa çocuğun en azından zaman kaybının önlenmesinde çocuğa ve aileye büyük katkı sağlıyor.
İhtiyaç varsa. Peki son soru, ne zaman müdahale edilmeli? Geç kalmışlıkla ilgili bir yaş var mı?
Şöyle bir durum, normalde hocam 3 yaşında, 3,5 yaşında çocuğun hemen hemen çoğu sesi edinmiş olması lazım. Karşı tarafın onu gayet anlıyor olması lazım. 4 yaşındaki çocuğun artık karşı tarafla alakalı sohbet arasında herhangi bir problem olmaması lazım.
Olması lazım.
5 yaşında da hemen hemen bütün sesleri söylüyor olması lazım. Eğer çocuk bu durumda değilse bir görüş alması çok önemli.
Olması gerek. 6'dan sonra müdahale zor değil mi? Biyolojik faydası açısından yaş önemli mi? Hani beyin plastisitesi açısından.
Tabii ne kadar erken öğrenirse ona göre yine sinaps bağlantıları oluşuyor. Bu yüzden çocuk ne kadar erken müdahale edilirse o kadar çabuk toparlıyor. Geç müdahale edildiği takdirde bu sefer bir karmaşaya yol açıyor ve iş daha uzun sürüyor esasen hocam.
Çok teşekkür ederim Fahricim.
Rica ederim hocam, sağ olun.
Sağ olasın. Bizim Özgür Hoca ile olan disleksi videomuzu da bunun devamında izlemenizi öneririm.
Size.